Yeni günden merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Er geç de olsa kanalın e, açılımını bu şekilde yapma gereği duydum. Şöyle söyleyeyim, hani konuşamadım da. E, bugün Damlasu'nun okulu yoktu. Biraz stresliydi. İlla dışarı çıkacağım, gezeceğim havasındaydı. Damlasu. Damlasu. Nasılsın annem? Annem aşkım orada yemek pişiyor. Gel. Ha gel geriye gel. Nasılsın aşkım? İyi misin annem? Okul yok. Ben çok üzgünüm de. Okul olmayınca çok üzgünüm de. Evet. Çok da üzgünüm de. Ama biz ne yaptık? Eczaneye gittik. Damlasu'nun günlük kullandığı ilaç vardı. Ee, onu almaya gittik. Yürüyerek gittik. Yürüme mesafemiz de o kadar şeydi ki. Ee, nasıl diyeyim size? Neredeyse bir iki kilometreye yakın yürüdük. Ama yürümek de iyi geldi. Yani giderken yürümedik. Emine'nin babası e, taksi şoförü kendisi. O götürdü. Gelirken de yürüyerek geldik. Bu arada e, Damla Su'yla neler yaptık? İşte gittik, geldik. E, sabah kalktık, kahvaltı ettik, yedik, içtik. Ondan sonra e, tabii ben onun ruh halini düzeltmek için biraz onunla ilgilenmek zorunda kaldım. E, ilgilenirken de kamerayı açamadım ama er geç açayım dedim size merhaba demek için. Ee, yeni gelen aboneler ya da eski abonelerimiz, bizi nereden izliyorsanız mutlaka ya şöyle düşünün. YouTube'da biz bu işi e, ticari olarak e, para kazanmaya geçmemiz için keşfete düşmemiz gerekiyor. Keşfete düşmemiz için şöyle bir beğen butonu var. Mutlaka onu tıklayın beğendiyseniz tabii. Hani ben sizi zorlamıyorum. Artı e, aşağıda yorum kısmı var. Eğer televizyondan izlemiyorsanız, telefondan izliyorsanız altta yorum kısmı var. O yorum kısmına da bir emojidir, bir işte e, beğendik ya da işte sevdik ya da eleştiri de olabilir, e, yanlış yaptığımız bir şey de olabilir. Ya, yazarsanız biz de bu şekilde sizin sayenizde e, bu yaptığımız işi ticaret, yani para kazanmaya başlayacağız. Allah nasip ederse. Tabii her şey kısmet nasip. Allah izin verirse tekrardan. Böyle arkadaşlar. Şimdi ben size neler yemek yaptım onları göstereyim. Pilav. Ondan sonra şöyle bezelyeli, e, şöyle göstereyim size.
Bezelyem vardı buzlukta. Bezelyeli, patatesli, tavuklu. Şöyle türlü yaptım. Biraz fazla yaptım. Çünkü yarın e, bizim şey günümüz. Özel eğitim günü olduğu için yemeğim hazır olsun istedim. E, ben bunu düdüklüde bayağı bir e, pişirdim. Pişirdikten sonra da dur aşkım sen şöyle dur. Sen de gözük. Heh, şöyle. Pişirdikten sonra da e, nasıl diyeyim size, düdüklüde biraz pişirdim. Ondan sonra biraz daha koyulaşması için düdüklünün kapağını çıkartıyorum. Son böyle bir iki dakikada, bir iki dakika demeyeyim, o kadar abartmayayım. Son bir yarım saat daha şöyle koyulaşıncaya kadar e, bu sefer normal kapakla pişirmiş oluyorum. Öyle yöntem buldum o şekilde. Onun haricinde ne yaptım? Şöyle göstereyim onu da. Bakalım. Pancar turşusu yaptım. Geçen hafta aldığım pancarlar. Bu pancar turşusu nasıl yapıyorum? Onu da tarif olarak da bir gün verebilirim. Pancarları önceden haşlıyorsunuz. Haşladıktan sonra ee, kabuğunu da tabii soyuyorsunuz. Haşlıyorsunuz. Haşladıktan sonra normal doğrayın küp küp. E, suyuna biraz sirke, iki üç diş sarımsak. Sarımsak isteğe bağlı. İsterseniz bir tane atarsınız, isterseniz on tane. Bu damak zevkinize bağlı. Artı e, sirke dedim ve limon. E, ister limon tuzu atın, ister gerçek limon atın ama şahane tadı. Yani çok da faydalı, kan yapıcı özelliği var. E, artı ne yapıyoruz? Yine Esra Erol ve tatlımız da şöyle bakalım. Şöyle göstereyim. E, muhallebi arasında şurası kakaolu bisküvi. Ben onları ezdim. En üstte de ceviz var. Böyle bir tatlı yaptım. Hafif ama tatlı ihtiyacımızı karşılasın diye. Son biraz eksik kaldı ama bunu Damla Su yer. Öyle tatlımızı da yaptıktan sonra yemek olayımız. Şimdi Damla Su'yu ben e, yatmadan önce biraz, yani uykusu var gibiydi. Biraz yemek yedireceğim. Ondan dolayı e, pilavı demlemeye bıraktım. E, bir de halılarımız hala gitmedi arkadaşlar. Bugün yine aradık. Nasip olursa gelecekler. Şimdi bir de kızları göstereyim ben size. Evet, Damla Su ile beraber gidiyoruz kızları göstermeye. Kızlar hemen hazır zaten, orada bekliyorlar. Yamaç çıkıyor. Yamaç çıkma annem. Aferin. Hayır, çıkma yok. Tele çıkma yok. Kızlar bekliyor bakın. Kızlar size de yemek birazdan. Ama teli yırttınız. Yamaç. Şöyle yapalım. Hı, sizi görsünler. Şanslı. Ben burayı yıkacaktım ama hava yağacak gibi arkadaşlar. Tabi buraya su gelmiyor.
Şu terliği görüyor musunuz? Bunu da şey pamuk yırtmış. Ay bir tane daha gelmiş. Pamuğa benzer. Bak pamuk bu. Bu da pamuğun kardeşi gibi. Şanslı. Bir de gri vardı. Gri. Geliyor bak gri. Görüyor musunuz? Yamaç. Annem. Aşkım. Sevgilim. <laughs> Çok tatlı bunlar arkadaşlar ya. Öyle. Hava gerçekten yağmur havası gibi. Birkaç gün sonra yağmur yağacakmış. Ha, gidelim mi annem? İyi bakalım, görüşürüz biraz. Aferin. Bazen böyle e, hayal gibi geliyor Damla Su'nun yürüdüğü. Hep rüyamda görüyordum. Rüyada gördüğümde hiç e, olacak gibi gelmiyordu. Şu anda imkansız olan böyle başardığında e, Allah'ın takdiri, yüce Allah'ın takdiri o kadar büyük ki hiçbir zaman hiçbir şey için umudunuzu kaybetmeyin. Eninde sonunda oluyor. Boyunu postunu seveyim senin. Şimdi lamba açmayı öğrendi. Hadi git ileri git aşkım. Hadi ileri git. Evet, sen çok güzel lamba kapatıp açıyorsun. Evet. Çok da mutlu oluyor. <laughs> Bütün lambaları bu bozacak. Gel bakalım hadi. Şimdi yürüyorsun. Senin endamını görsün ablalar abiler. Bir maşallah, maşallahınızı alırız de. Hadi yürü bakalım annem. Hadi kızım yürü. Hadi. Seni bekliyorum. Hadi. Hayır hayır oraya değil. Böyle gidiyorsun. Hadi. Aferin kızıma benim. Aferin kızıma. O da yürüdüğü için çok mutlu arkadaşlar. Çünkü yani sekiz yıl sonra gelen bir mutluluk artı şöyle düşünün. E, gövde büyüyor, kütle büyüyor. Bu vücudu taşımak hani kolay bir şey değil. E, aile hekimin söylediği de mesela Damla Su diyor saf e, bir çocuk olsa diyor, eğer aklı çalışmayan bir çocuk olsa diyor e, haldır küldür. Mesela ne diyorlar, bir yaşındayken falan aklı ermeden yürürken çocuklar e, hani hiç önüne bakmadan direkt düşürerek. Ama Damla Su şu anda çok temkinli. Ben onu hadi git bakalım aşkım. Git. Git git git. Aferin. Yürü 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 yürü. Yürü yürü aşkım. Aferin sana, aferin. Arkadan da görün istiyorum. Hadi git annem. Git git git. Git ablalar abiler görsün seni. Aferin sana, aferin sana. Allah'ıma binlerce kere şükür. Allah'ıma hamdolsun. Allah'ım herkesin çocuğuna sağlık, sıhhat, mutluluk, huzur versin. İçinde bizimkine de versin. Dualarınızı eksik etmeyin. Hep beraber dua edelim. Her çocuk için, özellikle Gazze için, İsrail'deki bu katliamı durdurması için hep dua edin. Her namazdan sonra dua ediyorum. Allah'ım diyorum o çocuklara acısın. Annesini, babasını kaybeden çocuklarımıza. Allah'ım yardımcısı olsun. Gel aşkım, bana gel. Damla Su'nun şöyle yönergesi yok arkadaşlar. Böyle dönüyorsun annem. Böyle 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 böyle. Annem annem gel. Gel bana. Gel bana. Hemen duvara tutunmaya çalışıyor. Gel bana. Gelir misin annem? Neden? İyi bakalım. Onu ben yemek yedireyim arkadaşlar. Sonra uyusun.
Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Biz Damla Su, babası ve ben yürüyüşe çıktık. Hala yazdan kalma bir hava var akşam saatlerinde. Yani çok soğuk değil. Ceket giydik ama öyle adet yerini bulsun diye. <laughs> Nasılsın muhterem?
Aynen. Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Her zamanki gibi rutin akşam vakti. <laughs> Damla suyun keyfi yerine gelsin diye çıktık dışarı.
Aynen, yorgun da olsa baba yüreği dayanmıyor.
Hı.
<laughs> Damla Su çünkü akşama kadar ben gezdirsem de yine aynı, yine aynı. Değil mi Damla Su? Sen nasıl, ne demek istersin? Arkadaşlar de hep gezesim geliyor de. Hep de gezesim geliyor de. Böyle çıktık yola. Armutlu turunu yapacağız şimdi. Bir de muhterem yemeği güzel yedik de eritelim.
Ondan arabayla çıkmadık.
Aynen.
Zaten arabayı da sür sürmeyi istemiyorum artık.
Neden ki ne?
Biraz sıkıyor artık araba.
O zaman bana ver. <laughs> Tabii şaka. Senin olsun araba. Benim elektrikli motorum gelecek. Ramus, köpeğe mi ses veriyorsun sen?
Allah eksikliğini vermesin.
Amin amin.
Arabasız da olmuyor. Araba şart.
Bugün Sefa'nın konseri vardı ama gidemiyoruz arkadaşlar. Çok kalabalık. Maalesef. Kalabalığa da girmek istemiyor muhterem.
Evet. Tedbiri elden bırakmamak lazım.
Tedbir elden diyor, takdir Allah'tan diyor. <laughs> Şimdi şeye doğru gidiyoruz. A yüz bire doğru gidiyoruz. Gündüz yumurta fiyatına baktım. Sizin de haberiniz olsun. otuzlu yumurta yetmiş iki liraya düşmüş. Alacaktım ama Damla suyla beraber taşıyamam diye. Ee, alacak olduklarımı listeliyorum. Akşama bırakıyorum. Muhtereme. <laughs> Şimdi evde görüşürüz. Ben kapatıyorum şimdi. Tamam mı Damla Su? Kendinize iyi bakın de. Sağlıkla kalın. Evdeki hallerimi de izleyebilirsiniz de. <laughs> Evet, biz geziden geldik kızlara. Muhterem abisinden bir avuç mama. Muhterem şu da yeni bak. Gel kızım. Gel. Gelin bakalım. Gel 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 gel.
Hadi beraber yiyin. Bak şu da yamaca benzeyen muhterem, görüyor musun?
Ha.
Afiyet olsun kızlar. Sen yeni misin buralarda? Ha? Afiyet olsun.
Şanslı yok herhalde.
Şansı geziyordur bir yerlerde. Evet, Damla Su'yla babası da kedilere bakıyor. Kediler arada bir çoğalıyor, bir azalıyor. Hırlıyorlar birbirlerine.
Yine dört beş tane var.
Var var. Yo, birazdan daha da çoğalır. Heh, şanslı geliyordur. Şanslı. Pis, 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 pis. Şanslı. Aa. Kedilere yemek verirken arkadaşlar zindan karanlık, armutlu siyahlara büründü. Damla Su heyecanlı bir bekleyiş, balkona çıktık. <laughs> Damla Su.
Bak bak anneye bak anneye.
Damla Su.
Anneye bak.
Keyif yapacaktık ama ne yapalım? Şöyle babamın miras radyosu. Onun ışığını kullanıyoruz. Ha, elektrik TEDAŞ gidiyor muhterem. Bir yerde bir şey var.
Hmm. Olabilir.
Bugün Kemalpaşa'da Sefo konseri vardı ama ya bence topluluk, toplu olan yerlere gidilmemesi gerekiyor. Şu son durumlarda.
Biz de onu düşünerek gitmedik.
Evet. Tebrik ederim muhterem. <laughs> Birazdan
Kalabalık ortamları sevmiyorum ben.
konser ortamlarına mı?
Konser olsun. Ne olursa olsun. Sessiz sakin yerler daha güzel.
Bak duraktaki insanlar bekliyor arkadaşlar. Ama Armutlu'nun her yeri karanlık. Şey, gittiğim A yüz bir'de e, yetmiş iki lira olan gündüz yumurtayı bulamadım.
Hı.
<laughs> Ama şeyden, avantajdan, yani diğer marketten kaça aldık?
seksen beşi.
seksen beş de normal çünkü e, muhteremin çalıştığı bakkalda filan, e, diğer yerlerde de e, aynen.
Ya büyük boy ama kolisi yüz yirmi T L'ye geliyor.
Aynen yüzde yüz yirmi lira arası. Ay bu karanlıkta bu çocuklarda da akıl yok. Şöyle göstereyim. Gözükmüyor ama. Bunlar da konsere gidecek insanlar. Bekliyorlar bakın. Gençler. Neden elektrik kesildi bilmiyorum.
Evet.
Bayırdı dolmuşunu.
O.
Geliyor.
Cengiz abi mi o karşıdaki? Arkadaşlar hala beklemedeyiz. Elektrik gelmedi. Neden gelmedi biz de bilmiyoruz. Ben de bu gruba nar böyle e, şey yapacağım. Soyacağım. Çiğdem çıkardık. Birer gazoz. Damla su meyve suyunu içti. Damla su ama mutlu bu durumdan.
<laughs>
Neden mutlu? Çünkü Damla su şu mumu yakınca da çok hoşuna gidiyor. Özellikle doğum günlerini çok seviyor. Damla su bu sene doğum gününü bir konsept belirleyelim mi annem? Nasıl bir konsept yapalım bakalım. Aşağı yazın yorumlarınızda nasıl bir doğum günü partisi. dokuza girecek Damla Su. Allah nasip ederse inşallah.
Fazla ev ortamında.
Kendi halimizde. <laughs>
Yo, bir iki kişi davet edebilirsin. Ayşe Naz'ı, Nec ha, Necla gibi.
Aynen. Arkadaşları Necla Gili, Görkem Gil. Ondan sonra Damla Su'nun arkadaşları okuldaki. Belki gelebilir.
Hı? Olur mu?
Olur de. Beni de göstereyim şöyle. Şunları bu şekilde ayıklıyorum. Aman o şeyleri, elleri, nazik elleri muhteremin yorulmasın. <laughs> Tabii şaka. Damla Su da yesin diye. Bu tatlı galiba. Ne yapalım? Elektrik de niye kesildi acaba? TEDAŞ'ı da aramak lazım.
TEDAŞ'ın arabası gitti acil servis.
Ha, o zaman olay büyük.
Trafo filan patlamış olabilir.
E, yağmur yok, çamur yok.
Fazla yükleme ol- olmuşsa,
E, genelde şey, burası köy yeri. Köy yerinde genelde e, özellikle yağmur yağdığında filan acayip e, çok hani böyle etkili yağmurlarda buranın elektriklerini hemen kesiyorlar. Bilmiyorum e, şehirlerde nasıl ya da sizin oralarda nasıl.
fazla yıldırım düştüğü için trafolar patlayabiliyor bazen.
Aynen. Damla Su'nun baksanıza. <laughs> Mutluluğunu. Ha, karanlık da olsa çok mutluyum arkadaşlar de.
<laughs>
Çünkü babam yanımda de. Bu aralar Damla Su on birde falan yatınca bir anda dörtte beşte kalkıyor. Uykusunu Ha uykusunu alıyor bu arkadaşlar. Yarın ne? Yarın özel eğitim günü muhterem.
Elini arasına sokmuyor. Ha?
Özel eğitim günü yarın.
Evet.
Ha, Damla Su da bir şeyler söylemeye çalışıyor, konuşuyor.
Biz normalde asitli içmiyoruz arkadaşlar. Size de yanlış olmasın. Sadece bunu geçenlerde fabrikadan vermişler. Yoksa biz hani kola mola içmiyoruz. Çok nadir yani, öyle söylemesek bir mangal falan yakarsak.
Elini ağzına sokmuyorsun.
Değil mi muhterem?
Aynen. Asitli şeyler yasak.
Yasaktan ziyade vücuda da iyi bir şey değil ya. Mesela o asitli kola falan kaldığında kalanı lavaboya döktüğümde acayip görüntüsü falan çok kötü.
Temizlik için kullanılabiliyormuş.
Evet, onu da duydum.
Hı hı. Lavaboları filan pırıl pırıl ediyormuş.
Aynen.
Kola. Onun için kullanabilirsiniz yani.
<laughs> Şey e, arkadaşlar muhterem aslen Artvinli. Artvin'de e, çobanlık da yapmış. Bahsetmek ister misin? Mesela böyle karanlıklarda geziyordun değil mi? Işık olmadan.
Yok. Yok. Gezmek değil de mesela <clears throat> hayvanları beklediğimiz oluyordu.
Büyükbaş mı?
Küçük başları.
Hmm.
Diğerleri <clears throat> bu saatlerde hepsi sahipleri bakıyordu. Biz gündüz otlanma işini hallediyorduk.
Hmm.
Sabah beş, beş buçuk gibi hayvanları topluyorduk. Dört köyün hayvanını
Hmm.
toplayıp otlatıyorduk. Üç dört tane arkadaşla birlikte
Pardon, bunlar bozukmuş arkadaşlar. Bayağı bozukmuş. E
saat üç buçuk dörde kadar, dörtten sonra yaylaya geldim artık hayvan sahipleri kendileri bakıyordu. Bu süre iki buçuk üç ay sürüyordu.
şey mi, toplu mu veriyorlardı parayı?
Hayvan başına bir belli ücret olurdu.
Kaç yaşlarındaydın o dönem?
on dört on beş.
Düşünün şu an.
üç dört sene <clears throat> gittim. İlk on dört on beşte gittim. Sonra on altı on yedide gittim. En son da on sekiz on dokuzda gittim.
Ama mesela on dört on beş yaşındaki şu yeni nesil, ben bilmiyorum çalıştıklarını.
Ama güzel para bırakıyordu. İki buçuk ayda o zaman, ta iki bin beşlerde diyorum, bin liraya yakın para bırakıyordu.
Düşün.
Eskinin parasıyla bin lira. Şu an yüz milyara yakın para ediyor yani.
Şu anın aynen. Ee, iki bin beş kaç sene önce muhterem? yirmi, on beş, on sekiz yıl önce düşünün.
on sekiz yıl önce.
Gayet de.
Yani o parayla on beş on altı tane kuzu almıştım bir sene.
Kendi şeyine, adına.
Hı.
Ne güzel. Yani gençlerimiz çalışsın. Çalışmayı teşvik için e, iş verin. Yani yazları gönderin mutlaka bir şeylere. Para kazanmanın ne demek olduğunu öğrensinler.
En sonunda zaten askerden sonra bir ay kaldım memlekette. Ondan sonra Bursa'ya geldim.
Bursa'da ilk Etebal diye bir yerde çalıştım. Bir on ay. Ondan sonra otomotiv sektörüne geçtik. Arabaların hazır elektrik tesisatını yapıyordu.
Adı neydi oranın?
Yazaki Otomotiv.
Hmm.
Ben Toyota'nın sağ tarafı yapan bölümdeydim, hattaydım.
Aynen.
Bir buçuk yıl kadar da orada çalıştım. Oradan da orada çalışırken güvenlik sertifikası almıştım.
İzmir'e geldiğinde güvenlik oldun.
He, buradan amcamın oğlu çağırdı bir fabrika için. Bizim de o zaman ekonomik kriz vardı.
Oradan
Üç gün çalışıp dört gün izine çıkartıyordular ücretsiz izin.
Bursa'dayken.
Evet. Oradan buraya geldik. Bir yıl Banvit'te çalıştım güvenlik. Oradan sonra başka bir güvenlik firmasına geçtik. İki buçuk yıl orada çalıştım. Ondan sonra da şu anki çalıştığım yere girdim.
Evet.
Halen devam ediyoruz şükür.
Çok şükür Allah'ım.
Bu yaptığımız işte konveyör bant, makine kayışları.
Utandırmasın.
Bu yük taşıma bantları var. Market önlerinde, kasalarda çalışan bant çeşitlerinden yüz elli iki yüz çeşit bant var. Belki daha da fazla. Her türlü sektörde kullanılıyor. Gıda olsun, mermer, ekmek fabrikalarında, şeker fabrikalarında. Bazen şehir dışına gittiğimizde oluyor. Bantların montajını yapmak için büyük makinelere bantları sonsuz olarak takamıyorlar. Biz bandı götürüp orada makinenin üzerinde sonsuzlama işlemi yapıyoruz.
Allah utandırmasın inşallah.
Amin.
Şimdi narları bu şekilde ayıkladım. Ayıkladıktan sonra keyif zamanı arkadaşlar. <laughs> Evet.
İlk tadına damlası bakacak.
Evet. Şimdi şey, e, eskilerde teknoloji olmadığında sadece bir mum ışığında ne kadar güzel muhabbet edilirmiş. Daha önceleri Allah rahmet eylesin annem babam sağken filan böyle elektrik kesildiğinde hep eskileri anlatırdı. Ondan dolayı muhtemelen bir eskiden başladı, yeniye doğru <laughs> devam etti. Ama Damlası da çok seviyor. Mesela elektrik kesildiğinde daha mutlu. Demek ki teknoloji bence çok iyi bir şey. Ya yararlı kullanırsan çok güzel bir şey. Ama yararlı kullanamazsan hani sosyal medyadır, elektriktir, her şey. Ha. <laughs> Yani bunlar da iyi bir şey. Şimdi ilk Damlası baksın tadına.
Ya bakacağım.
Afiyet olsun kızım. Bu taraf sen de bak.
Ekşi mi tatlı mı?
Bir bak bakalım.
Hmm. Nasıl?
Hı.
Ekşiyse tuz getireyim.
Hı.
İyi değil mi? Öyle arkadaşlar, bize afiyet olsun. Hala elektrik gelmedi. Şöyle bir bakabilirsiniz. Her yer karanlık. Şimdiden iyi seyirler. Ee...
Hayırlı geceler. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
<laughs> Sağlıcakla kalın.
Bizde kalın.
İnşallah.